Arkadaşlar bugün Frankfurt'tayım. B M W Motorrad mağazasına geldim. Şimdi içeride size buradaki fiyatları çekeceğim. Çekiyor mu? Yes. Hadi bismillah. Hadi görüşürüz. Şimdi arkadaşım önde. B M W'ye gidiyoruz. Bugün Frankfurt'tayım. O dönüşte çocuklarını okuldan alacak Esra. Şöyle bakalım. Yanından çok ayrılmayayım. Buradan sola. Ops. Burada plaka almaları da çok kolaymış. Öyle paralı falan değil. Bayağı e, isim soy isim baş harf ve doğum tarihlerini almışlar. <laughs> Çok iyi. <laughs> Ben de ne zaman geldim? Çarşamba akşamı geldim ve yedi saatlik yoldan sonra arkadaşlar. Nereden? Münih. Hatta Münih'in merkezinde bile değildim. Daha otuz kırk kilometre gerisindeydim. Ondan sonra buraya geldim. Ee, kaç saat? dört yüz kırk kilometre yol vardı. Tek günde gideyim dedim. Ne de olsa arkadaşlara gidiyorum, dinlenirim diye ama gerçekten çarşamba akşamı gelip perşembe hiç çıkmadım. Dinlendim. Ee, bugün de cuma. Şimdi B M W'ye gidiyorum. Ondan sonra eğer uğrayabilirsem bir tane şey yeri var. Yine böyle aksesuar satan. Belki oraya uğrarım. Orada bir vlog çekerim. Ondan sonra da yavaş yavaş yola koyulacağım herhalde. Bugün değil ama yarın falan herhalde. <laughs> Esra'yla Almanya'da arkalı önlü araç kullanmak varmış hayatta. O öne geçsin. Hani kız, nereye gidiyorsun? Esra nereye gittin? Aa, Esra başka yere gitti.
Esra niye döndü anlamadım ya. Ben ona önüme geç demek istemiştim. O kavşaktan döndü. Onun navigasyonu öyle mi gösteriyordu acaba? Ne yapacağım? Telefonu da çekmiyordu. Maşallah dediğim de. <laughs> Allah Allah. Burada da şimdi kenara çekmeye de yer yok arkadaş. Nerede arayacağım? Artık orada buluşacağız. Allah Allah. Birbirimizi kaybettik değil mi? <laughs> Tabii Esra motor kullanmıyor. Nereden bilsin ben ne diyorum? Ne ışıkmış ya. Sadece var ya iki araba geçmesine müsaade ediyor ışık. Aslında dört dakika var diyor ama yine ışık var herhalde. Neyse kaçırmayayım bari. Umarım doğru mağazaya gidiyorumdur. Çünkü B M W motorrad yazdım. Çıkmadı. Başka bir şey çıktı. Dün de aradım aslında geleceğim diye. Acaba aradığım yere mi gidiyorum? <laughs> Ay çok kenarda durdum. Bura ne? Rewe. Müller. Evet buralarda. Demek ki dört yüz metre. Hah, geldim. Evet.
B M W motorrad diyor. Geldik şurası. Esra nerede bakalım? Arkadaşımızı bulacağız. Bura Harley Davidson. <laughs> Ben şuraya koyarım. <laughs> Dur geleyim sana doğru da çek. Hello. <laughs> Dur nereye koy?
Başka yoldan getirdi ya.
Öyle mi oldu? Ben de dedim beni mi anlamadı?
Döndürdü. Niye dedim, beni yanlış bir yere mi götürüyor dedi.
<laughs>
Şey fotoğrafını çekeyim mi?
Ha? Çek. Aslında şeyde çekersin. Şu ha B M W çıkıyor mu?
Yazısı çıkıyor.
Ha çıkıyorsa çek. Dur. Bekle ışıklarımı yakayım. Alt yandı mı? Tamam. Şunu çekeyim bir yere. Durdum sana bir yerde. Yazdım.
Benim de internetim yoktu.
Ha Ali de aradı. Herhalde sen Ali'yi mi aradın? Gelelim. H P dört Race kırk iki bin euro. İkinci eller de var demek ki. Mesela bu yirmi yedi bin dört yüz doksan. Agustalar da var burada. Şuna bakalım yazıyor mu? Şöyle ortamı bir çekeyim önce. Ama yazmıyor. B M W, aa, ben bunu demişlerdi bana. on bir bin dokuz yüz on iki bin euro. yedi yüz elli G S. Wow, çok ucuz değil mi? on dokuz bin euro. bin iki yüz elli G S. Ne bu? R bin iki yüz elli G S. Tabii bunun özellikleri yazıyor mu? Kaç kilometrede? Yazıyor mu? on iki bin kilometrede. Aynen. Şurada yazıyormuş. F sekiz yüz elli on bir bin üç yüz kilometrede. on üç bin dört yüz doksan euro.
Verkauf ne? Satıldı mı demek? S bin R. Bunun fiyatı var mı? on sekiz bin dokuz yüz doksan euro. bin yirmi üç kilometredeymiş şu. Hmm. K bin altı yüz B. Bu var mı Türkiye'de? on yedi bin dokuz yüz doksan euro, on dokuz bin kilometrede. Şu da on sekiz bin dokuz yüz doksan, dört yüz yedi kilometrede. Şöyle gelelim. R on sekiz First Edition diyor. on beş bin dokuz yüz doksan euro. otuz bin euro. Kaç kilometrede? bin iki yüz doksan üç kilometrede. Bir de aylık olanlar var. Şurada Agustalar'da aylık gördüm. Hep bin arar var. Şu Triumph'lar var. Onlara bakalım. sekiz yüz elli C S on iki bin dört yüz doksan euro. Kaç kilometrede? bir bin kilometrede. Güzelmiş ama bak mat. Bakalım. B M W S bin X R on beş bin dokuz yüz doksan euro. altı bin kilometrede. Tabii burada müzik var. Belki kısmam gerekebilir sesi. Hmm, değişik bir motor. Oo, dinleyin. K bin üç yüz R. M T sıfır dokuz sekiz bin euro. M T sıfır dokuz sekiz bin euro kaç kilometrede? yedi bin üç yüz on kilometrede. Şunu Verkauf herhalde satıldı demek. Ben böyle bir anlatsın istedim sizin için ama müsait kimse yokmuş. Ama sen çekebilirsin dediler. Hmm, şu ne bakalım. R yüz G S.
Şuraya Augusta tarafına geçelim. Zaten çok çekecek bir şey yok. Fiyatlarını çektim. Hani Almanya'daki fiyatları bunlar diye. M W Agusta Brutale bin R S fiyatı ha, aylık herhalde üç yüz kırk dokuz euro.
Yüzde altı krediyle, e, kredi oranıyla e, aylık bu fiyatı alabiliyorsun.
Ama normal alırsam yirmi sekiz bin beş yüz seksen dokuz.
Evet, peşin alırsan o fiyat.
Ha, okey. F üç R R'a bakalım. Taksitle alırsan ya da krediyle iki yüz seksen dokuz euro aylık ödemesi oluyor. yirmi dört bin yedi yüz seksen dokuz. Şuraya gidelim. Şunu biliyoruz. Bu da üç yüz euro aylık taksitle alınabiliyor. Ya da on sekiz bin euro.
Aşağı eğileyim mi, böyle iyi mi?
Bilmem, görmem lazım. Bir çek bakalım.